BMW'yi E segmentinde temsil eden 5 serisi yenilendi. Çok yakında 7. nesliyle aramızda olacak araçta ne gibi yenilikler var? Sizin için derledik. 6 nesildir dünya genelinde 7.6 milyon satılan BMW 5 serisi yenilendi. Yeni BMW 5 serisi markanın BMW Efficient Lightweight stratejisinin üzerine geliştirilmiş. Alüminyum ve güçlendirilmiş çeliğin kullanıldığı araç eski nesline göre 100 kilograma yakın hafiflemiş. Araç yenilenirken marka adeta Mercedes'in S ile E serisi arasındaki geçişi andıran bir operasyon yapmış. Yeni 7 serisini ufaltıp 5 serisini adapte etmiş. Ön bölüm eskisine göre daha geniş görünecek şekilde yenilenmiş. Farlar inceltilmiş ve büyümüş. Tampon üstündeki hava girişleri de belirginleştirilmiş. Yan tasarımda da güçlü görünümü destekleyici kabartmalara yer verilmiş. Arka kısma geçtiğimizde büyüyen stoplar göze çarpıyor. Stopların farlar gibi inceldiği de dikkatlerden kaçmıyor. Yeni tasarlanan şasi sayesinde ağırlık merkezi de düşürülmüş. 5 metreye ulaşan bir uzunluğa sahip olan aracın rüzgar direnci katsayısı ise sınıfının en düşük değeri olan 0.22 olarak açıklanıyor. Yeni BMW 5 serisi en büyük rakibi Mercedes E serisi gibi otonom sürüş konusunda da iddialı. Tüm donanımlarda kavşak uyarı, şerit değiştirme asistanı, şerit takip asistanı gibi güvenlik teknolojileri standart olarak sunulacak. Opsiyonel alınacak aktif cruise kontrol sistemi ile de yarı otonom sürüş sunulacak. Yeni BMW 5 serisi son nesil iDrive ile donatılacak. Araçla ilgili tüm ayarlar ve bilgilendirmeler orta konsoldaki 10.25 inçlik ekran sayesinde yapılacak. Dokunmatik olacak ekran istenirse iDrive kontrolörü ile de kumanda edilebilecek. Son nesil renkli head-up display sistemi sayesinde hız gibi bilgiler ön cama eskisinden %70 daha büyük olacak şekilde yansıtılabiliyor. Araçta bulunacak bir diğer özellik ise geliştirilmiş BMW Connected Drive olacak. Sürekli internet erişimi sunan bu sistem sayesinde park yeri rezervasyon, Microsoft Office 365 desteği ile e-mail ve takvim senkronizasyonu da sunulacak.
Yeni 5 serisinin motorları da yenilenmiş. BMW 530i olarak adlandırılan modelde 2 litrelik bir motor görev yapacak. Bu motor 252 beygir güç, 350 Nm tork çıkışına sahip. Karma tüketim ortalaması 5.4 litre. 0-100 hızlanması ise 6.2 saniye olarak açıklanıyor. En güçlü benzinli motorsa 540i modelindeki 3 litrelik sıralı 6 silindirli ünite olacak. 340 beygirlik bu motorun torku 450 Nm. 540i 0-100 hızlanmasını 4.8 saniyede tamamlarken karma kullanımda 6.5 litre yakıt tüketecek. Dizel cephesindeki baz motorsa 520D'de kullanılan 2 litrelik motor olacak. Bu motor 190 beygir güç ve 400 Nm tork üretiyor. 7.7 saniyede sıfırdan saatte 100 km hıza ulaşan aracın karma tüketim ortalaması 4.1 saniye olarak açıklanıyor. Serinin en güçlüsü ise 3 litrelik motor kullanılan 530D olacak. 265 beygir gücündeki bu modelin torku 620 Nm. Araç 4.5 litrelik karma tüketim ortalamasını 5.7 saniyelik 0-100 hızlanmasıyla birleştiriyor. Yeni BMW 5 serisinin 2017 yılının ilk yarısında Türkiye'de satışta olması bekleniyor.